güzel pislendi. <laughs> Kendi yediği için kahvaltıda. Onu banyoya soktuk, yıkadık. Sonra bir saat kadar uyudu. Ben işlerimi yaptım ufak tefek. Sonra biraz dinlendim. Asya uyandı. Ona yemek hazırladım. Yedirdim. Sonra da çıktık işte Asya'ya bir şeyler alacağız. Önce ebeveye gidiyoruz. gidiyor şu anda. Böyle çok dolaşmadık önce. Ebeveye gittik işte. Ee, orada çok durmadık. Sonra Civi'yle geçtik. Baba, baba, orada bir yarım saat durmuşuzdur. Baba, baba Baba yok anneciğim. Baba yukarıda. Baba Baba Aa, Bir kere anne der misin? Baba baba Babacığım mı? Baba. Allah'ım ya. Bunu baba duymasın. Ay, baba. İşte. Hep evet, baba hiç anne yok. Nasıl söyleteceğim bilmiyorum. Öyle işte geldik. Çok acıktık. Ben hastayı emzirdim. Zaten çıkmadan yedirmiştim. Şimdi uyur. Ben de köfte çıkarmıştım. Sabah köfte yapacağım. Sonra çoban salata istedi Sedat. Çoban salata yapacağım. Pilav yapsam mı? Bilmiyorum. Pilav da yapabilirim. Öyle bir de semizotu almıştım. O da bozulmadan onunla da bir salata yapayım ayrı. Baba, baba, uh. baba yukarıda kızım. Anne var. Öyle aldıklarımızı da gösteririm size. Yukarıda gösteririm. onları. asla uyusun. Neyse görüşürüz. <gülüyor> Uyumuyor. <laughs> Uyu kız. <laughs> Acım. Uyumak istemedi. Uyumak istemeyince ne yapıyoruz? İsrar etmiyoruz. Hemen yataktan alıyoruz. <laughs> evet, şimdi yemek hazırlayacağım. Hiç halim yok ya yani açlıktan midem bulanıyor. Toka bulamadım aslında Tokasını aldım. Zaten ben her şeyimi kaybedeyim. Hmm, Anneciğim bu benim saçım tutmuyor. Kitap altında bir tane. Mami. Ona bakıyor. Evet anneciğim ya Mami. kediler. Evet. Bunlar çözülmüş mü? Çözülmemiş. Ne yapacağız? Çözülmüş ya. Ben o arada pilavı yapayım ya da pilav yapsam mı ya çok kararsın şu anda pilav yapsam mı pilav yapmayacağım <laughs> vazgeçtim çorba var çorba içeriz evet, pilav. Salatalarım hazır çoban salata e, biber falan da koyardım maydanoz falan da koyardım ama canım istemedi böyle domates, salatalık ve sadece soğanla yaptım. Sonra semizotum, biraz da mısır koydum. Buna şey de ekleyeceğim ben nar ekşisi. Böyle daha güzel oluyor. Salatalarım hazır. Şimdi köftemi kızartacağım. Burada çorbamız da var. Daha ne olsun yani. Aşkım. Nasıl atlıyor bak. Düşmesin. Boşluk var mı orada? Ay sıçradı. Yandım. Evet. Köftelerimiz de kızardı. Şimdi yukarı çıkacağız. Evet şimdi size üst kattaki mutfaktan sesleniyorum. Aldıklarımızı göstereceğiz. Asya da bu daha uzun da oynuyor toplamda İnşallah ağlamaz. Çünkü uykusu var. Ee, bulaşıklar falan onları halledeceğim. Bunları çekeceğim. Sonra Asya'yı yürüteceğim inşallah. Neyse başlayalım. Önce ebebekten aldıklarımı göstereyim. Bana sadece ve sadece atlet al. Şöyle bir tane atlet aldık. Bu bir yaş. Aldıklarımızın hepsi bir yaş doğrusu. 4.99 bunların fiyatları. Bir tane de böyle askılı aldık. Bunun fiyatı da 4.99. Şöyle 3.99'a bir tane böyle çorap aldık. Ayakkabısının içine giydirmek için. Bunun içine beyaz güzel oluyor. Böyle bunun içine kaç tane var? Hmm, 4 çift var. Bir tane de böyle aldık. Şöyle bir tane de o atletlerin kısa kollusunu aldık. Baba. Baba. Evet. Bunun fiyatı da 4.99. Sonra şöyle bundan bir tane daha aldık. Kısa kolundan bir tane daha. Az almışım ya. Keşke biraz daha alsaydım valla. Pişman oldum. Bir de şey istiyorum. Böyle delik delikli. Bunlardan da alacağım. Bunlar şey böyle yazın güzel oluyor da bir yaş. Bunun fiyatı da... Bunun nerede yazıyor? Yazmıyor. Pardon bu da 7.99. Böyle Asya. Atletler aldık yani. Cilden aldığımızı göstereyim. Önce şöyle bir tane çorap aldım. Tatlarının altına falan böyle biz altında pantol bu çoraplar çok tatlı oluyor. Dede. dede yok kızım, dede gitti. Bunun fiyatı nedir? Dede. dede gitti, dede yok. Böyle bir tane tişört aldık. Çok tatlı. Ama bu 9 ay kalıpları o kadar büyük ki yani bu bakar mısınız? Yani kocaman. 6 e, ay bile yani olurdu. Böyle yani bir tane bundan aldık bunun fiyatı 9.90 gayet uygun kaç dakika olmuş 3 dakika devam edelim bir tane böyle bir böyle zıbın aldım böyle bu da bunun fiyatı da ne kadarmış 10.90 bunun fiyatı da Bunların askılarını alıyorlar ya o yüzden Takımlar da var. Karıştıra... Karıştıramam gerçi ya. Şöyle. Üstü bu. Altı da bu. Böyle bir tane. Takım aldık. Asya'yı ben sarı çok yakıştırıyorum. güzel. Güzel oluyor. Bir tane de böyle bir tane elbise olarak da giyer altına kısa taçlarla giyebilir bir tane bluz elbise mi bu ya etek mi üst üst ya şöyle üst aldık bunun fiyatı 11.90 ben geliyorum devam edelim kapatmamın sebebi de edit programında 5 dakikalık bu videoları editleyemiyorum bunun altı sınırı vardı böyle bir takım aldık. Böyle. Bu da altı. Böyle. Bunun fiyatı da 21.90'mış. Ne yapıyorsun kızım? Ya var ya buna bayıldım çok tatlı böyle tiril, tiril tül gibi böyle hani eşarp şey olur ya hani böyle büyükler falan giyiyor ya böyle şalvar tarzı o tarz çok tatlı ya bakar mısınız beyaz tişörtlerle Çok güzel olur yani yazın bunun fiyatı da 10.90 tiril tiril giyersin bunu da Sedat çok beğendi. Yani ben pek şey yapmadım. Böyle beyaz bir tişört. Bu da yine takım. Değil mi? Nasıl tatlı ya. Bir de böyle şortu var. Bunu buradan geçiriyorsunuz böyle bahçıvan tarzı oluyor yani. Böyle bir şey. Bunun fiyatı da. 19.90. Yani fiyatlar Ger gerçekten çok uygun. Evet, bu kadar aldıklarımız ee, bir de böyle kitap aldık Asya sevimli kendi sarma Böyle yırtamayacağım tonunu sonunda üzerimi değiştirebildim bu ne bunlar bana çıkardığım kıyafetler şimdi Asya'nın çamaşırlarını aldım onları yıkayacağım ee, bir de yeni aldığımız atletler falan var ya onları yıkayacağım yani yıkamadan giydirilmez. Kimse giydirmiyordur yani herhalde öyle. Öyle işte onları halledeceğim. Sedat Aslı'yı uyutmaya çalışıyor. Hiç uyuyası yok. Niye bilmiyorum. Bugün de böyleydi yani. Herhalde burada kapatırım videoyu. Çünkü ben de çok yorgunum. Bunları yıkarım, asarım. Bugün de biter yani sanırım. Sesim bile çatallaşmış yoğunluktan. Bir şey de yapmadık ama ne bileyim. Belki anlamışsınızdır. Biraz da böyle sebepsiz yere böyle canım sıkkın da değil aslında da böyle bir keyifsizlik var. Anlamadım yani niye sebebi sebebini bilmiyorum yani. Öyle. <laughs> Neyse uzatmayayım ben. Kendinize çok iyi bakın. Bugün de böyle kısa bir video olacak sanırım. Umarım beğenirsiniz. Dünkü video uzundu. Bugün de kısa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.